Sayın seyirciler, sıradaki haber saç dökülmesinden şikayetçi olanlar için geliyor. Kelliye çare bildiğimiz sarımsak değil, kara sarımsak özüymüş. Peki nedir kara sarımsak özü ve saça faydası nedir? Ayrıntılar haberimizde. Kellik sorununun çözümü için yıllardır birçok yöntem deneniyor. Saç ektirmek hem çok pahalı hem de çıkan sorunlar nedeniyle ektirenler dertli. Fakat kara sarımsak özüyle artık saç dökülmesi önlendiği gibi ayrıca kılcal damarları maksimum harekete geçirerek yeni saçların çıkması da sağlanıyor. Bilinenin aksine saç ve sakallarda sarımsağın değil kara sarımsağın etkili olduğu açıklandı. Sarımsaktan 1000 kat daha fazla güçlü kara sarımsağın Osmanlı döneminde Hacı Memiş Efendi tarafından da kullanıldığı biliniyor. Uzmanlar 3 ayda 13 bin ila 20 bin arasında yeni saç köklerini hareketlendiren kara sarımsak özünün ilk sürüşte deride karıncalanma hissi yarattığını fakat alerjik bir reaksiyon olmadığını da belirtiyor. Diğer adıyla vusla denilen bu kara sarımsak özünün serumu, şampuanları piyasada satışa çıkmış durumda. Saç ekiminin pahalı olması şimdiden birçok kişiyi kara sarımsak özü vuslaya yönlendirmiş durumda. Ve kara sarımsak özüyle ilgili olarak dermatolog Profesör Doktor Muhammed Koçoğlu şu an telefon hattımızda. Sayın Koçoğlu, hoş geldiniz öncelikle. Kara sarımsağın...
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler efendim. Kara sarımsağın faydalarından birazcık bahsetmemiz gerekecek. Bu faydalar gerçek mi? Yani haberimizde anlatmış olduklarımız gerçek mi?
Evet, şöyle diyeyim. Gerçek, fakat öncesinde şunu bilmekte fayda var. İçerisinde başka hiçbir doğal üründe bulunmayan ve aşırı miktarda allisin ham maddesi var. Bu nedenle aşırı ve kontrolsüz kullanımda cildi tahriş edebilir. Dikkatli kullanılmasını öneriyorum.
Peki kullanıcılar bu ürünü nasıl kullanmalı?
İlk önce Vusla için önerilen dozda üretilmiş olanı almaları gerekiyor. Kendilerinin bu dozajı ayarlaması maalesef mümkün değil. Serum vasıtasıyla öncesinde masaj yaparak sonrasında da şampuan ile kullanıcılar bakım yapabilir.
Evet. Sayın Koçoğlu, peki bu yeni ürün gerçekten saç çıkarıyor mu?
Ben biraz süreci anlatayım. İlk hafta içinde kullanım itibariyle hafif kızarıklık ve kaşıntı yaşayabilirler. Aman paniğe kapılmasınlar. İşte kara sarımsağın etkisinin başladığı an o andır. Sonrasında yeni ve güçlü kökler zamanla çıkmaya başlayacaktır. Bu arada dikkat, sahte vusla kara sarımsakların kullanımının da tehlikeli olabileceğini de belirtelim. Bu nedenle orijinal ve önerilen dozda kullanılmasında fayda var.
Sayın Koçoğlu, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Evet sayın seyirciler, ekonomideki gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz.